Bu dersimizde Photoshop CS4'te bir fotoğraftaki gökyüzünü başka bir fotoğrafa aktarmayı işleyeceğiz. Bu işlemi gerçekleştirmek için öncelikle faremizin sol tuşuyla Layers panelinin yanındaki gri alana tıklayarak panelin görünür hale gelmesini sağlayalım ve Ctrl J tuşlarına basarak layer'ımızı çoğaltalım. Daha sonra Select Color Range komutunu seçelim ve faremizin sol tuşuyla fotoğrafımızın üstündeki kaldırmak istediğimiz yerlerde bulunan renklere tıklayalım. Fuzziness değerini değiştirerek seçim alanımızı genişletebilir ya da daraltabiliriz. Ve OK diyelim. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra seçimimizden çıkartmak istediğimiz alanları Rectangle Marquee Tool aracımızı seçerek klavyemizdeki Alt tuşuna basılı tutarak istediğimiz gibi çıkartabiliriz. Ve faremizin sağ tuşuyla seçtiğimiz alanın üstüne tıklayarak Layer via Cut seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra ikinci fotoğrafımıza geçerek orada da Select, Color Range ve klavyemizdeki Shift tuşuna basılı tutarak bu seçimlere diğer renk tonlarını da dahil edebiliyoruz. Klavyemizdeki Alt tuşuna basarak da çıkartmak istediğimiz renk tonlarını seçim alanından çıkartabiliyoruz. Ve OK diyoruz. Yine seçim alanımıza dahil olmasını istemediğimiz yerleri klavyemizdeki Alt tuşuna basılı tutarak istediğimiz gibi çıkartabiliyoruz. Ctrl J ile seçimimizi çoğalttık. Böylece bağımsız bir gökyüzü elde etmiş olduk. Ve menü çubuğumuzun yanındaki sık kullanılan araçlarımızdan Arrange Documents'ta pencerelerin birlikte görüntülenmesini sağlayalım. Böylece gökyüzünü yan penceremizi taşıyabiliyoruz ve tekli olarak görüntülenmesini sağlayalım. Gökyüzünün bulunduğu layer'ımızı aşağıya taşıyalım. Background layer'ının görüntülenmesinden rahatsız oluyorsanız Ctrl J ile birkaç kez kopyalayıp Daha yoğun bir görüntü elde edebilirsiniz. Klavyemizdeki Shift tuşuna basarak Ctrl E'ye bastığımızda bu çoğalttığımız layer'ları birleştirmiş olacağız. Gökyüzünü değiştirmiş olduk. Şimdi ikinci olarak da su birikintisini de ortadan kaldıralım ve birinci fotoğraftaki yansımayı da oraya ekleyelim. Bunun için de tekrar Select Color Range komutunu seçiyoruz. Ve bu sefer de klavyemizdeki Shift tuşuna basarak bu alanı seçiyoruz. Ve OK diyoruz. Seçimi yaptıktan sonra yine Rectangular Marquee Tool aracımızı seçip klavyemizden Alt tuşuna basarak çıkartmak istediğimiz alanları seçimden çıkartalım. Ctrl artı ile biraz yaklaşıp yine çıkartmak istediğimiz alanları çıkartmaya devam edelim. Space bar'la resmimizi çekelim. Ve yine klavyemizdeki Alt tuşuna basılı tutarak istemediğimiz alanları seçimimizden çıkartalım. Ctrl eksi ile uzaklaşıp yine Space bar'la ortalayıp biraz daha uzaklaşalım. Ve faremizin sağ tuşuyla seçtiğimiz alanın üstüne tıklayarak Layer via Cut seçeneğini tekrar tıklayalım. Böylece denizi ayırmış olduk. Fakat gökyüzü layer'ımız aşağıdan göründüğü için tam olarak ayırdığımız yerleri seçemiyoruz. Bunun için de layer seçiliyken yanındaki küçük resim penceresine klavyemizdeki CTRL tuşuna basılı tutarak faremizin sol tuşuyla tıkladığımızda orayı seçili hale getirip daha sonra da gökyüzümüzün bulunduğu layer'ı seçerek Delete tuşuna basıyoruz. Ctrl D diyoruz. Şimdi diğer fotoğrafa geçip su birikintisini seçeceğiz. Bunun için tekrar background layer'ımıza geçip Select Color Range seçeneğimizi seçiyoruz. Ve bu sefer su birikintisini seçmeye başlıyoruz. Klavyemizdeki Shift tuşuna basılı tutarak istediğimiz gibi seçimleri yapıyoruz ve Fuzziness değerini arttırarak ya da azaltarak seçim alanımızı genişletiyoruz ve OK diyoruz. Daha sonra da istemediğimiz seçimleri yine klavyemizdeki Alt tuşuna basılı tutarak seçim alanımızdan çıkartıyoruz. Ve dahil etmek istediğimiz yerleri de klavyemizde Shift tuşuna basılı tutarak ekliyoruz. Yine faremizin sağ tuşuyla seçim alanımıza tıklayarak Layer via Copy seçeneğini tıklıyoruz. Ve tekrar Arrange Documents'tan pencerelerin birlikte görüntülenmesini sağlıyoruz. Layer'ımızı öteki pencereye sürüklüyoruz. Ve Arrange Documents'tan tekli pencere şeklinde görüntülenmesini sağlayıp su birikintisi layer'ımızı görüntülemek istediğimiz şekilde yerleştiriyoruz. İşlemimizi tamamen gerçekleştirdikten sonra Crop aracımızı kullanarak fotoğrafımızı kesiyoruz. Ve açık olan en üst layer'ımıza geçip Adjustments panelimizi yanındaki gri alanı faremizin sol tuşuyla tıklayarak görünür hale getiriyoruz. Curves komutunu seçiyoruz. Ve biraz ayarlama yapıyoruz. Daha sonra da Brightness and Contrast'lı biraz ayarlama yapıyoruz. Geri dönüyoruz. En alttaki layer'ımızı Ctrl J ile çoğaltıp en üste taşıyoruz. Ve fotoğrafımızın ilk haline bakıyoruz. Fotoğrafımıza gökyüzü ve su yansımasını eklemiş olduk.